12 Pro Max aldım çek.
Onu bana verir misin mantarı?
Veremem Duygum.
Yine bana yangınlar kaldı, gönlümü yağmurlar sardı. Yalanına kalmadı kanmaya güç, söylesene çaren var mı? Yine bana yangınlar kaldı, gönlümü
Of Duygum ya. Senin yüzünden herkes bana mantar kafa diyor. Yeter ya. Komik miyim Duygum? Değil miyim? Komiyim komik. En iyi YouTuber benim değil mi Duygu? Benim benim. Bir kere yakışıklılık bende, ün bende, para bende, şöhret bende, YouTuber'lık bende, her şey bende. Duygum yeni film buldum, izleyelim mi? Yemin ederim bu sefer uyumayacağım.
Bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim.
Evet öyle işte. He? Ben senin bağcını alayım, sen de beni o sıra aldat. Flash TV gururla sunar. Hadi bakalım.
Duygum, sana hiç görüşmeyelim demiştim ya.
Evet.
Vazgeçtim.
Ya.
Hiç görüşmeyelim.
Bak yine geldi bela, katıyorum toz dumana. Bu harbiden on numara. Çaktı 90'a, parti yapsana. Çaktı 90'a.
Duygum.
Evet.
Evlenme teklif etmeyecektim. 1000 lira borç para isteyecek. Oh be. Ama evet dedi.
Gratis burası.
Yok yok, gratis yok.
Ay,
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Ya gelmeyeceğim.